Dayıcım sana da soralım.
Ne soracak?
Selahattin Demirtaş sizin için ne ifade ediyor?
Ha, bizim için katildir.
Neden?
Ben biliyorum. Yani kim ona müsaade et. Kim ona şeyde, çünkü neden biliyor musun? Onun emriyle altı tane zavallı çocuk ezileri, bunu İsrail yapmaz. İsrail. Sonra Selahattin Demirtaş kendisi Kürt değil. Zazadır.
Zazalar Kürt değil mi?
Hayır. Zazalar Fars'tırlar. Kürt değiller. Kürtler ayrıdır, Zazalar ayrıdır. Ben tarihi çok iyi bilirim. Kimse bana yuturamaz. Bu bir. Altı tane zavallı çocuğun ölümüne sebep oldu. yüz elli tane insan o gün öldürüldü. Bir nidayla. İnsan böyle mi yapar? seksen tane şey çıkardılar. Yahu siyasen, siyaseten bir şeyler yapsanız da biz de size yardım edelim. Kürt halkının hak ve hukukunu hepimiz istiyoruz. Lisan ile e, şey, kendi eğitimini yapmak, e, efendim Kürt halkının bütün şeyini, e, ne diyeyim, e, kültürünü hepimiz bundan tar. Ama küfre karşı, sosyalist, komünist, dinsiz bir örgüte karşı bizim yandaşlığımız yoktur. Kürtler Müslümandır. Müslümandır. Anlatabildim mi? P K K sosyalistin ta kendisidir. Layıkçıdırlar Türkler. Biz laikliğe karşı, sosyalistliğe karşı, komünizme karşıyız. Yoksa Kürt halkının hak ve hukuku ben müdafaa ediyorum, ben, ben. Anlatabildim mi? Eğer benim başıma bir Kürdistan kurulacaksa, bu Kürdistan komünizmle, sosyalizmle idare edilecekse ben o Kürdistan'ı istemiyorum. Şeriat-ı garra üzerine kurulursa ben o Kürdistan'ı isterim. Anlatabildim mi? Çünkü ben Türkiye Cumhuriyeti'nin laik sisteminden acizim. Rahatsızım. Kanunlarından, anayasasından, her şeyinden rahatsızım. Zulümünden, her şeyinden rahatsızım.
Peki şunu soracağım.
Ha, ha, ha.
Madem böyle durum, Diyarbakır niye hala H D P'ye oy veriyor? Yüzde
Ha, şimdi bakın Diyarbakır niye H D P'ye oy veriyor?
bu insanları da mı suçlu ilan ediyorsunuz? Oy veren
Hayır, yok, yok, yok. Şimdi bakın bu halkımız bilinçsiz bir halktır. Bilinçsizdir. Köylere git bak, adama müsaade et.
Yani altı milyon insan bilinçsiz mi?
Müsaade et. Şimdi H D P nedir? Parti midir? Sana göre.
Legal bir partidir meclis.
Maşallah. Maşallah. Bakın.
Anayasa bile bunu kabul etmiş.
Bakın M H P'nin fikri nedir? Irkçılık. Öyle değil mi? Muhafazakarların fikri nedir? Güya elimli bir İslam. Öyle değil mi? Solcuların fikri nedir? Komünizm, sosyalizm. Bu ülkede kurulan her partinin muhakkak kendisine göre bir ideolojisi vardır. H D P ideoloji ne, ne partidir dedi? Nedir?
Legal bir
Legal bir partidir. Türkiye Cumhuriyeti'ne göre legal bir partidir. Ama P K K'nın şeyidir. Anlatabildim mi? Akıllı olsunlar. Bu şekilde kavgayla, gürültüyle ne devlet ne bunlar akıllı olsunlar.
Zarar gören bu halktır. Zarar gören bu Kürt halkıdır. Hem diniyle zarar görüyor, hem siyaseten zarar görüyor. Bak, bakın, bir dakika, bana karşı gelme, müsaade et.
Gelin konuş. Yok, tartışabiliriz gayet.
Müsaade et, müsaade et. Beni dinliyorsun. Bakın bin dokuz yüz elli beşlerde senatörler vardı, siz bilmezsiniz. Birçoğu da bilmez. Senatörler zamanında bir adam kalkıyor diyor ki, ya arkadaşlar biz Güneydoğu Anadolu bölgesine fabrika yapalım. Bak onlar fakirdirler, günahtırlar, yazıktırlar. Siz Kürt diye oraya fabrika yapmıyorsunuz. Bir tanesi çıkıp ne diyor biliyor musun? Ben diyor oraya fabrika yapayım, yarın Kürdistan desin ben orayı mı iş yapayım? Nedir ismi? Ee, orayı mı bombalayayım? Bu devletin zihniyeti budur.
Peki bunun Selahattin Demirtaş'la bağlantısı?
Hadi Selahattin Demirtaş.
bin dokuz yüz elli beşteki mesele.
Bak kardeşim, Selahattin Demirtaş'ın ailesi Şeyh Said isyanında, müsaade et, müsaade ben ne diyorum?
Evet.
Müsaade et.
Aileyi karıştırma.
Şeyh Said isyanında ona destek vermedi. Onun amcaları benim komşumdu. Tamam mı? Palo'dan geldiler. Elazığ'a gitti, oradan Palo'dan geldi. Selahattin Demirtaş'ın hatası belki bilmeyerek yaptı. Ne dedi? Kobani dedi. Ne oldu biliyor musun o gün? Yıkıldı buralar, yıkıldı. Ne oldu? Altı tane zavallı çocuğun üstünde arabayla geçtiler, araba. Bunu bunu şey yapmaz ya, İsrail yapmaz ya. Böyle midir Kürt davası? Kürt halkının istediği bu mudur? Sen niçin o çocukları sen öyle yaptın?
Niye Cumhurbaşkanı diyor?
O çocuk, o çocuk, beni ilgilendirmez Cumhurbaşkanı.
Nasıl ilgilendirmez?
O çocuk, ben Cumhurbaşkanı desteklemiyorum ki sen destekliyorsun. O çocuk, o çocuklar kurban eti dağıtıyordu. Herkese kurban eti dağıtıyordu. Gencecik çocuk ya. Ne gencecik çocuk? Ne oldu? Selahattin Demirtaş. Apo'yu bir tarafa bıraktılar. Şimdi Selahattin Demirtaş. Bu bir oyundur, oyun. Oyundur ha. Sana bir şey söyleyeyim. Selahattin Demirtaş'ın içeride olması gerekir.
Ama yasal olarak hiçbir suç.
Var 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 suç var. Nasıl yoktur?
Davalar erteleniyor.
Babasının hayrına yoktur. Size göre suç yoktur.
Davalar neden erteleniyor?
Bana göre var.
Ben kendime göre yani yasalara
Ya sana göre suç var. Bana göre suç yok, suçludur. Şimdi dinle. Onun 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 içeride olması lazım. İçeride olması lazım. Anlayın ben ne diyorum. Anlayın. Bugün bu ülkeyi karıştırmak için Selahattin Demirtaş'ı yanı çıkarlarsa bil ki onu öldürecekler. Bak ben sana bir tek laf söylüyorum. Ve öldürenler de devlet şeyler, batırlar olacak. Ondan sonra ne diyecek işte efendim Selahattin Demirtaş'ı öldürdüler. Hadi bir şey yapalım. Bunlar hep oyundur, oyun. Oyundur, oyun, konuşma. Konuşma. Oyundur. Ben senden daha Kürdüm oğlum. Bunu hiç unutma. Ben ben Barzaniciyim, Barzanici. Barzanici. Aferin.